Biliyorsunuz ki bizim Çinli bacımız bu doğa yürüyüşlerine çok meraklı. Arabasını direktmen eve çevirdi. Yok artık demeyin, var artık. Bak bak, arabanın orası burası ev. Hayır bir de üşenmiyor, evdeki bütün eşyalarını arabaya taşıyor. Baksana şuna. Neyse kendisine bir güzel içecek yaptı da bacım sen onu nasıl içeceksin dedim de bak döktün zaten. İçmene gerek kalmadı. Haksız mıyım? Madem oraya dökecektin ilk oraya yapsaydın. Şimdi doğa yürüyüşüne başladı. Elin zengini nereden yürüsün doğada? Haksız mıyım? Ayağını burkacak sonra burkuldu diyecek. Bak bak tuvaletini yaptığı yere bak. Zengin diyorum da inanmıyorsunuz. Doğa var işte, git toprağın üzerine yapıver. Bunu da ayağınla kapat. Bunu da ben mi öğreteceğim bu yaştan sonra? Kaşınıyormuş. E herhalde kaşıyacaksın, orası doğa. Ha, bunu zenginleri de ben hiç anlamıyorum yemin ederim. Böcek de ısır, ıslanırsın da. Her şey olabilir burada yani. Haksız mıyım? Bir an aklımdan geçti bu ablayla gittiğimiz zaman doğada çok güzel yaşarız diye de. Yok bacım yaşanmaz. Buram ağrıyor, buram ağrıyor, buramı ısırdı. Etini bile toprağa yapmıyor, ben anlamadım. Siz bu ablayla pikniğe gider miydiniz? Yorumlara yazmayı sakın unutmayın.